Üstüne dökülür değil mi? Ayhan. Üstüne dökülür.
Of ya, ballı gibi olmuş ya. Ne yaptım?
Şimdi kendine doldurunca bana da doldur. Tamam mı? Kendine...
Lazım.
Bir tane düştü değil mi içine?
Valla çocuk özel içme
Ama eriyor.
Ne biçim şey ya, minnacık şey nasıl tatlandırmış?
Eriyor.
Daha erimemiş. Kaşıkla çıkarsana.
içme suyuyla içme suyuyla cezvede yaptı bir de onu çok özel olarak yani.
Gel çıkartalım.
Yok, eridi eridi.
Erimez erimez daha. <laughs> Daha erimez.
Ay hiç güleceğim yoktu.
Aya, ayağında güzel oluyormuş bundan sonra böyle içeyim.
Bir tane daha attı. Döküyorum ya.
Bana da getir. Bana da getir. Ayhan. Bana da bir tane yap.
İki tane daha attım.
Ayhan bir tane de bana lütfen.
Yazık ya.
Ona kahve getirmemişti biliyor musun?
Ben de mi sıra?
Ondan mı?
Evet getirmem dedi.
Getirmem dedi ona ondan için.
Ben de hiç gitmedim.
Adam.
Oğlum ne adam?
altı iki.
Felaket bir adam, felaket.
Çok kötüsün sen he.
üç, altı, iki.
Ona diyor ki niye attın? <laughs> Niye diyor? <laughs> Neden arıyor? Neden yok getirmedin işte belli. <laughs> Niye attın diyor.
Aa,
Ya bunlar dalaşıyorlar ya. Bu beni diyor ki ayağına. Bak kızdırma beni diyor. Ne dedi? Nasıl yani? O da inanıyor. Yapar çünkü. Yapar, o da yapar da. O da diyor ki korkuyor, yapacağından emin çünkü. Ne demişti ama ben ne dedim?
hatırlamıyorum.
Burada <laughs> ne dedi? Ya bir şey, acayip bir şey söyledi böyle ama hiç yapamayacağını düşündüğüm bir şey ama kesin yapar yani.
Of kaç tane?
Neydi hatırlasana?
Nasıl?
Kızdırma beni dedi, bak ben de bilmem ne yaparım dedi. Beni sana.
Hmm.
Ne yapacaktı?
Ya beni ben sen atınca ben isyan etmiyorum, sen ben atınca sen niye isyan ediyorsun?
Yatak örtünü mü kesecek? Böyle garip bir şey böyle.
Ne? İsyan mı?
Ha tamam, hatırlatma, hatırladım. Tamam, boş ver.
Ne dedi?
Söylemem.
Sessiz söyle.
Forma var ya.
Ha.
Onu keserim.
<laughs> Ha.
Atkı falan. Ha, tamam.
<laughs> Tamam tamam.
Ha, tamam.
Yapar.
Yapar.
Yapar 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 diyor.
Yapar yapar.
Yapar diyor.
Sökerim dedi. Sökerim atkıyı.
Ha.
Atkıyı sökerim dedi. Atkı yok mu ya?
Evet.
Sökerim dedi. Sökerim.
Tüylerini mi kesiyor?
Sökerim dedi.
Ha, yolar.
Ha.
<laughs>
iki, dört, altı, bir, iki, üç.
Yapar.
Bunları yapamaz.
Ama öbürünü yapar ha.
Onu yapar. Ama bunlar emanet. <laughs> Ama öbürünü eşit parçalara böler.
Sen öğreniyorsun be. Anlat boşuna. Öğreneceğim ya. Sen benden öğrendin.
Yanıp söndüm.
Bir yanda sen, bir yanda tövbeler, bir yanım aşık olarak, bir yanım sen.
Oh be.
Serserim benim, deli dolu sevgilim. Kar gibi sıcak ya da sular gibi serin.
Gelme uzak.
Gelme uzak dur, korkuyorum çok. Çılgınlık bu, halim yok. Serserim benim, deli dolu sevgilim. Kar gibi sıcak ya da sular gibi serin. Gelme uzak dur, korkuyorum çok. Çılgınlık bu, halim yok. Hmm. Lodos lazım şimdi bana, bir kürek bir kayık. Zula'da birkaç şişe yakut, yer gök kırmızı. Söverim gelmişine geçmişine, ayıpsa ayıp. Düşer üstüme akşamdan kalma sabah yıldızı. Ah İstanbul, İstanbul olalı, hiç görmedim böyle keder. Geberiyorum aşkından, kalmadı bende gururdan eser. Ah İstanbul, İstanbul olalı, hiç görmedim böyle keder. Geberiyorum aşkından, kalmadı bende.